Selamun aleyküm. Arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda sizlere Velikan tavşanlarımızın son durumunu göstermek istiyorum. Evet, bu bizim annemiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her tarafı eşelemiş. Büyük ihtimalle yavrulayacak arkadaşlar. Çünkü yavrulayacak olmasa buraları böyle eşelemezdi. Bakın şöyle. Kızım. Ah ne. Evet arkadaşlar, bu tavşanımız tabii ki bir tane de yavru yaptı. İlk yavrumuz, ilk oğlumuz. Evet arkadaşlar, bakın. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel, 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 gel. Evet, ilk yavrumuz erkek arkadaşlar. Tek yavrumuz. Az önce gördüğünüz dişi tavşanımız Alman gri devi diyorlar. Velikan diyorlar bizim burada. Deutsche Riesengrau diyor Almanlar. Bunları Sami kardeşimiz Almanya'dan bize getirdi. Çok sağ olasın. Teşekkür ediyoruz ona. Aslında kendisine getirdi arkadaşlar. Ama onun benim fark etmiyor. Ben besliyorum burada onları. Çoğaltacağız. Çoğaltınca tabii ki illaki bize bunlardan yani verecek diyeceğim de demiyorum, verir yani. Hiç onu konuşmaya bile gerek yok. Sağ olasın. Sami ile aramızda değişmiyor. Buradan Sami'ye de selamlar gönderiyorum. Almanya'ya kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Evet, tavşanımız. Tavşanlarımızın iki tane yavrusu oldu arkadaşlar. Birisi ölü idi doğduğu ilk günlerde. Nasıl öldü biz anlayamadık. Çünkü biz şu kapalı yerin içinde doğurdu. Hiç de orayı açıp bakmadık. Hani küser, korkar, yavrusunu öldürür diye. Sonra bir zaman sonra yavru içeri önden çıkmaya başlayınca yavruları fark ettik ama bu sefer baktık ki biri ölmüşmüş. Anne onu ezmiş arkadaşlar. Ve bu da çok tatlı bir rengi var. Hem babaya siyah benziyor, hem anneye benziyor arkadaşlar. Evet, çok tatlı bir şey. Gel, gel bakayım, gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, gel, boncuk gel. Boncuk gözlü gel. Hay maşallah, subhanallah. Evet. İlk yavrumuz anneyi gördük zaten arkadaşlar. Şimdi bir de size erkeği göstereceğim. Hemen şöyle. Anne içeride çıkmıyor. Evet, erkek tavşanımız da burada arkadaşlar. Tabii ki bunlara yeni yeşil ot topluyoruz, getiriyoruz, veriyoruz. Böyle yulaf otu da serdik buralara, rahat etsinler diye. Oğlum, gel bakayım benim oğlum. Gel bakayım benim oğlum. Gel, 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 gel. Ana, yerim ben seni ya, yerim ben seni ya. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Maşallah, subhanallah. İşte bu bizim Almanya'dan gelen velikan tavşanlarımızın erkeği arkadaşlar. Biliyorsunuz bir de beyaz, siyahlı, beyazlı böyle kahverengili şu erkek yavruya benzeyen bir de dişi vardı. O dişimiz öldü maalesef. Bu erkek onu öldürdü. Bizim acemiliğimizden mi oldu? Yoksa erkeğin hırçınlığından mı oldu? Biraz bizim acemiliğimizden oldu. Acemiliğimizden oldu herhalde arkadaşlar. Ama Allah'tan bir dişi bir erkek yaşıyor. Şu anda bu dişi de büyük ihtimalle hamile. İnşallah bu sefer bir tane de veya iki tane dişi yavru yapar inşallah. Çok güzel olur o zaman. Çünkü bu anne baba Türkiye'de bir ihtimal yaşamayabilir Almanya'da doğdukları için. Ama burada doğanlar burada büyük ihtimalle yaşarlar arkadaşlar. Evet, velikan tavşanlarımız. Gel bakayım, gel bakayım, hiç korkmuyor arkadaşlar böyle ama biraz daha şey yani. Ay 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 ay, ay kaçtı. Gel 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 gel. Gel bakayım, gel gel gel. Bakın böyle oyun oynayabileceği, girip çıkabileceği tam tavşana uygun bir yer. Abdullah kardeşimiz onlara yaptı sağ olsun. Evet arkadaşlar. Tavşanlarla alakalı mevzumuz bu kadar. Şimdi size şöyle bakın çatı malzemelerini arkadaşlar aldık. Şimdi ahırın üstündeki saclar normal ince saç koyduğumuz zaman terleme yapıyor arkadaşlar. Şu anda orada 10 dilim var. 10 dilimler hep çürümüşler. Şöyle bakın. Şöyle çürümüş. Onları söküp bu sacları oraya koyacağız. Horozumuz orada geziyor. Bu gördüğünüz yeri de şöyle sardık. Kuzular buraya çıkıp güneşlensinler diye. Tabii ki bizim köpeğimiz Paşa daha çok burada güneşleniyor kuzulardan. Gel gel. Kuzucuklar. Gelin bakayım. Gel gel. Gelin bakayım kuzucuklar. Gelin bakayım. Kuzucuklar. Kuzucuklar. Gel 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 gel. Gel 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 oğlum gel. Gel gel bakayım, gel hadi gel. Gelin hadi sizi anneye götüreceğim. Yemiyorlar arkadaşlar. Yemiyorlar. Anneye gideceklerini hissettikleri an koşarak geliyorlar da. Bak şimdi kapının sesini duyunca büyük ihtimalle gelecekler. Anneye gideceğiz diye. Evet, evet arkadaşlar, tabii ki bu videomuz sadece Velikan'la alakalı değil. Bu videomuzda kuzuların mevzusu da var. Ve kuzularımız bakın arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Bayağı bir kalabalık kuzu sürümüz var arkadaşlar. Şöyle sayalım bakalım.
30'a yakın kuzu var arkadaşlar. Evet, kuzular böyle yonca otu yiyorlar. Şu kapların içinde hem su, bir kısmında su var. Bir kısmında su mu var? Su var. Su şu dışarıda. Pardon arkadaşlar. Burada buzağı büyütme yemi var. Burada yalama taşı var. Bak, burada yalama taşı var. Tuz taşı. Aa, bu koç vuruyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak vuruyor bu la. Bu vuruyor. Sen beni mi vuruyorsun ya? Sen beni mi vuruyorsun ya? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuzularımız böyle. Tabii ki burada yeni kuzular var. Yeni koyunlar var. Bu arada arkadaşlar komşumuz Celal abiden aldığımız kuzular, koyunlar da var. Bizim köyün insanının 10 tane kuzu, 10 tane, 9 tane koyun, bir koç, 13 kuzu satıyordu, satın aldık. Damızlık bir tosunla takas yaptık daha doğrusu. Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kuzularımızı da gördünüz. Evet, onlar annelerin yanına gitmek istiyorlar. Çok ses yapmaya başladılar. Ne yapacağız? Hemen buradan ayrılacağız. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzun da böylece sonlandırıyoruz. Çok ses var, beni duyamayacaksınız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.